Evet, bakın, eee Metin iki forumundayım şu an. Metin ikinin kendi sitesi. Bu hatırlarsanız oyun senin için mevcut değil hatası alanlar vardı. Ben de onlardan biriydim ve e, oyun senin için mevcut değil hatası konusunda diğer arkadaşlarla bu konu hakkında muhabbet edip sorunun devam ettiğini e, tartışıyorduk ve çözüm bulamamıştık. Bugün benim hesabımı forumdan banlamışlar. E, herhangi bir yanlış bir şey yapmadığım halde diğer arkadaşlarla e, sadece tartışıyorduk. Böyle giderse herhalde oyunu bırakırız, oyunu bırakacağız e, gibi şeyler söylüyorduk. E, gördüğünüz gibi süresiz uzaklaştırma almışım. Hani neden aldığıma dair de bir şey bulamıyorum. Direkt süresiz uzaklaştırma. Yani e, görüyorsunuz arkadaşlar, hani bir şey olduğunda bile, oyunda bir hatayla karşılaştığınızda bile gelip bu hatayı e, diğer kullanıcılarla, oyuncularla tartışmanızı sağlayan bu forumda, sözde adaletli olan bu forumda sizi süresiz uzaklaştırıyorlar arkadaşlar. Hani oyunda bir hata yokmuş gibi, sanki her şey yolundaymış gibi, e, güllük gülistanlıkmış gibi göstermeye çalışıyorlar. Ben Metin iki oynayamıyorum. Zaten izin vermiyorlar oynamama. Oyun senin için mevcut değil hatası alıyorum. Yani ne diyeyim? Şu an hiçbir şey yapamıyorum. Hani neden ban yedim? Hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey anlamıyorum. Ya buradan kontrol panelime gelsem, girsem. Niye abi, niye yani? Hani sebep ne? Hani atar gider de yapmıyorsun kimseye ama ban yiyorsun yani. Hiçbir şekilde anlamıyorum. Niye yedim abi? Niye ban attılar? Bu da herhalde yeni bir şey arkadaşlar. Ee, eskisi yenisini aratırmış derler. Ben başka bir şey söylemek istemiyorum. Hem oyun oynayamıyoruz hem de işte neden oynayamadığımızı açıklamaya çalışırsak e, bizi forumdan banlıyorlar. Ticket atıyorsun Türk ticket'ına. Türk yani destek takımına ticket atıyoruz. E, oradan da hani bir şey vermiyorlar. E, oradan da hani yardım alamıyoruz oyunla alakalı. Gidin diyor, Gameforge'a ticket atın diyor. Gameforge'a ticket atıyoruz. Bana diyor ki botsun sen diyor. Bana botsun diyor. Yani what the fuck? Hiçbir şey anlamıyorum. Bana botsun diyor. Elimizde kanıt var diyor. E bu forumdaki herkes bot mu o zaman yani? Bu hatayı alan herkes bot mu? Biz bot muyuz? Hepimiz gerçekten bot muyuz yani? Biz bu oyunu oynamayalım o zaman arkadaşlar. Ben hayatımda böyle sikim sonik bir şey görmedim yani. Boktan bir durum yaşamadım. Hiçbir oyunda yaşamadım. Bir tek bu Metin ikide yaşıyorum. Bu amına kodumun oyununu ben on yıldır oynuyorum. Bana yaptıkları şeye bak ya. Bak ben ban yesem derim ki tamam ban yemişimdir. Ceza puanım artmıştır. Birine bir şey demişimdir. Kötü bir şey yapmışımdır. Bir sohbette tartışmışımdır. Ceza puanım gitgide artmıştır. En sonunda oyun hesabım kapanır. Ama bana bot diyerek oyun girişimi komple klientimi engelleyemezsin ki ya. Ben hiçbir çara giremiyorum. Girdiğim çar iki dakika sürmüyor ya. Çardan çara geçiyorum. Oyun senin için mevcut değil hatası. Ondan sonra bir daha giremiyorum en az. iki üç gün giremiyorum mesela.
Ben bu oyunu oynayamayacaksam, ben bu sorunumu dile getiremeyeceksem, ben bu forumda niye varım? Bu forum yardımlaşmak için değil mi? Birbirimize tartışmak için, çözüm bulmak için, diğer oyuncularla iletişim kurmak için değil mi? Niye o zaman bu forumda teknik sorunlar diye kanal var, şey forum var, post var, yer var? Niye biz tartışıyoruz o zaman böyle sorunlarımızı? Tartışırken neden yasaklanıyoruz bu forumdan? Böyle de bir adaletsiz bir e, durumla karşıyayım arkadaşlar. Yani diyecek laf bulamıyorum. Allah belalarını versin. Başka bir şey söylemiyorum.